Merhaba boğalar, hoş geldiniz. İkinci Yeni Tarot'tasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için kanala. Ne yapıyoruz? Haftalık açılım yapıyoruz bugün. 3 kart yakın geçmiş için seçeceğim. 3 kart şu anki durum için seçeceğim. 3 kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Bu bir genel açılım. Bütün boğalar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay ve Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Rekor şu ana kadar sizde bu kanalda en çok izlenen videolar Boğa burcu videoları. Belki hayatınızda önemli dönüşümler oluyor bu aralar. Ondandır bilmiyorum ama çok teşekkür ediyorum. Son video herhalde bir 2000'i falan buldu. Benim için büyük sayılar bunlar. Çünkü kanal yeni bir kanal. Yolunu bulmaya çalışan bir kanal. İlk defa bugün geliyorsanız hoş geldiniz. Umarım enerjimize ortak olursunuz. Güzel bir açılım olur. Faydalı olabilirim. Başlarda söylüyordum, çok zamandır söylemiyorum ama bu kanalda geleceğe dair falcılık adına bir şey bulamayacaksınız. Üzgünüm bu amaçla geldiyseniz. Bütün kararlarınızı kendi aklınızın ve kalbinizin ışığında verin efendim. Hiçbir tarot açılımının ışığında değil. Benim tarota başlama sebebim kendi kişisel gelişimde çok faydası oldu. Kendimi tanımamda çok faydası oldu. Öğrendiklerimi insanlarla paylaşmak ve onların da kişisel gelişmelerinde, gelişimlerinde bir nebze olsun katkıda bulunabilirsem bu benim en büyük kazancım olacak. Anlaştık mı? Peki eğer öyleyse başlayalım. Her şey güzel olsun. Bakalım Mart ayını nasıl bitiriyoruz? Aslında Mart'ın da son haftasını yaşamış olacağız. Ek deste kullanacağım. Bu uzun açılım. Bakacağız bakalım. Boğalar ve bu hafta sanki kartlar güzel karışıyor. Güzel. Rahatsınız. Rahat olun zaten. Olacağı varsa olur bir şeyler. Sabırsızlandı gelmek için. Peki kılıç altılısı kapı kartı derim ben buna. Temel enerji. Bir şeyleri ya geride bırakıyorsunuz ya seyahat var aklınızda ya fiziksel olarak uzaklık var birileriyle ya da bir dönemi artık gerçekten kapatıyorsunuz ama iyi bir kapatış, dalgalı sulardan durgun sulara gidiş. Yakın geçmişiniz tılsım dokuzlusu, savaş arabası, kılıç dokuzlusu, iki dokuzlu kart. Şu anki durumunuz kupa yedilisi, tılsım ikilisi, kupa prensi. Kendi enerjiniz kupa altılısı, kılıç üçlüsü ve kupa dörtlüsü. Kupa kartları yoğunlukta hem zorlu hem güzel, aşk dolu kartlar. Neler oluyor? Şimdi sevgili boğalar, Bir karar almak üzeresiniz hayatınızda. Büyük ihtimalle teklikten çokluğa giden bir karar diye düşünüyorum ben bunu ama boğalar için elbette ki teklik çok zor değil. Toprak grupları için hiçbir zaman zor olmamıştır. Ama toprak grupları tek başınalığın tadını çıkardığı gibi bir arada olmaya da hep hevesli bakan burçlardır. İkili olma, keyfim yerinde ama artık o arayacağım beni bütünleşecek, diğer yarımı, diğer atımı, bana ekürülük edecek diğer kişiye doğru son süratle gidiyorsunuz. Ya bağımsızlığınızı kaybedeceğinizin korkusu yahut bu hız, çünkü boğa hızı da çok sevmez, onun verdiği telaşla bir içe çekilme, bir anksiyete durumu var. Ek deste gösterecek tabii. Tamamen ek deste değiştirebiliyor her şeyi. Belki de aklınızda, gönlünüzde, ilişkinizde, hayatınızda kimler varsa onların enerjisi de buraya sızıyor olabilir. Tamam mı? Kendi enerjiniz olarak okumayın bunu. Göreceğiz. Şeye geliyorum. Şunları biraz şöyle kenara çekeyim. Şu anki durumunuzda bu anksiyeteden çıktınız mı çıkmadınız mı bilinmez ama biraz daha kafa karışıklığı ya da fantazi dünyası. Ben tılsım ikilisiyle yan yana gördüklerimde genelde fantazi, kurulan hayaller, düşler derim. Yani öyle ki rüyalarınız da çok yoğun geçiyor olabilir. Gün içerisinde de kafanıza çok acayip şekilde bir şeyleri takmış olabilirsiniz. Olumsuz olarak düşünmeyin. Bir hissiyat, bir fantazi dünyası, hayal dünyasının içerisinde, bir illüzyonun içerisinde yaşamak ama şey değil bu. Bakalım, ben bir Azize bekliyorum burada, bir Aziz kartı bekliyorum. Onlar bize gösterecek. Ama sizi artık yoran, ne olup bittiğine karar vermek istediğiniz bir süreç. Temelinde aşk görüyorum, saf bir aşk görüyorum. Kendi enerjinizde de aşk kartı belirmiş durumda. O da biraz illüzyon yaratabilecek bir karttır. Kupa altılısı geri dönüş kartı da olabilir. Kılıç üçlüsünü de hemen ardında gördüğüm için bir acı çekiliyorsa eğer, bir barışma isteği, bir araya gelme isteği olabilir birileriyle. Ama bambaşka bir şey de olabilir. Kupa dörtlüsü yine bu minvalde okursak bazı boğalar için çok açık ve net şekilde acı çekilen bir süreç var. Geçmişten birilerinin geriye gelmesi söz konusu ya da sizin gitmeniz söz konusu ama taraflardan biri sizin enerjiniz olduğuna göre siz isteksiz gibi görünüyorsunuz. Size bir özür gelse dahi. Şimdi geliniz efendim, ek desteğiyle ne olup bittiğine bakalım. Hangisini alalım? Bunu alacağım. Elim buna gitti. Bakalım ek deste ne diyecek? Böldüm, kupa ikilisi geldi. Hadi hayırlısı bakalım. Gelecek mi tekrar açılımda? Peki. Tılsım dokuzlusu neden orada sevgili tarot? Boğalara ne diyelim? Tılsım dokuzlusu.
Değnek ikilisi, son hüküm ve kılıç şövalyesi kartı. Değnek ikilisi en üstteki kart mıydı? Desteği aldığımda bilmiyorum ama çok da önemli değil. Yeniden bir hız kartı geldi. Kılıç şövalyesi ile beraber. Yanındaki işte savaş arabası, kılıç şövalyesi. Bunlar aktivasyon kartlarıdır. <laughs> Aktivasyon, aktivite olma, harekete geçme kartlarıdır. Kararınızı vermiş görünüyorsunuz. Yani bir şeye doğru inanılmaz şekilde gitme isteği var. Ama kararınızı öyle kolay kolay verdiğinizi düşünmüyorum. Çünkü değnek ikilisi bize her zaman şunu söyler. Bir temeli atıldı, bir bekleme süreci, bir pişme sürecinden geçildi. İkili kartlar dualite kartlarıdır. İki seçenek arasında kalmış olabilirsiniz. O iki seçenekten birini tercih etme ve tercih ettiğinize doğru gitme yönünde de hızlanmış olabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bu iki seçenek şey de olabilir. Biriyle bir araya gelmek mi yoksa yalnız kalmak mı? Her türlü dualiteyi burada tecrübe etme olasılığınız fazla. Şimdi gelelim savaş arabasına. Neye doğru bu çekimi, bu desire'ı, bu isteği, hevesi hissettiniz? Ona bakalım. Azize kartı ben bekliyorum dedim, geldi. Kılıçası kartı geldi ve güneş. Wow. Burada çok güçlü bir enerji var boğalar. İnanılmaz. 3 tane savaş arabasıyla beraber güneşi aldınız, Azize'yi aldınız. 3 tane büyük arkana kartı. Hemen orada son hüküm kartı gözüme çarpıyor. 4. büyük arkana kartı. Keskin virajlardır büyük arkana kartları. Hayatınızda bir şeyleri bitiriyorsunuz, sonlandırıyorsanız, birine doğru gidiyorsanız bu hayatınızda zaten şu an bir güçlü değişme neden oluyor ya da gelecekte de güçlü değişme neden olacak. Kararınızı verdiniz, seçiminizi yaptınız. Ben şeyi halen yoruyorum. Bekarlıktan bir aradılığa. Ben eşimi, diğer yarımı buldum. Kupa ikilisi aklımda gelecektir o. Bakalım göreceğiz ama o diğer yarınıza gideceğiniz süreci de aslında kolay yaratmadınız. Gün gibi güneş arkanızda, bir uyanma, size hissiyatınız, sezileriniz diyor ki bu senin yarın, bu gitmen gereken kişi. İçiniz ona doğru gitmek için çırpınıyor. Yani hakikaten böyle içinizde kuşlar, kelebekler vesaire neyse. Müthiş bir heves duyuyorsunuz ama iyi haber sezgilerinize düşünce gücünüz de eşlik ediyor. Yani kılıç kartları her zaman mantıktır. Hani benim sezilerim tamam böyle söylüyor ama çok da mantıklı bir iş yapmıyor olabilirim korkusu varsa bu endişenizi en azından kılıçası gideriyor. Dediğim yerde o endişelerin ayyuka çıktığı yer kılıç dokuzlusu. Bakalım o anksiyete durumunu yaratan ne? Kilit kartlardan bir tanesi. Değnek dokuzlusu, kupa beşlisi, değnek yedilisi gelecektir. Şimdi anksiyete durumunu yaratan büyük ihtimalle ya sizin hızınıza karşı tarafın blokaj koyması. Ben dedim ya, aklınızda biri varsa o sizin enerjiniz olmayabilir. Ben bunu da büyük ihtimalle ona yoracağım ama ön yargıda bulunmayayım şimdi.
Sizin gittiğiniz bu hız, sizin gittiğiniz yön o kadar güzel ki güneşi, sezgileri, düşünce gücünü hepsini bir araya alarak, yani benim bildiğim var sana geliyorsam diyorsunuz o boğanın enerjisiyle boğa. Çünkü şeydir yani boşa adım atmaz. Atacağı zaman düşünür, kalbini de işin içerisine koyar. Bu yönleri iyidir, sadece pratik değildir. Ama karşı taraf size set örüyor gibi. Karşı tarafın size düşüncesi, maili var mı yok mu, buradan bunu çıkarmak inanılmaz zor. Ama karşı taraf büyük ihtimalle geçmişten getirdiği hayal kırıklıkları ya da hala şuraya baktığımda sizinle bir ilişki yaşadıysanız bir ayrılık vesaire söz konusuysa ki ben bu ikinci şansı çok düşünmüyorum. Çünkü şurası bana onu söylemiyor. İlk kompozisyona bağlı kalacağım. Sizin gittiğiniz biri var ama o kişi blokaj koyuyor. İstese de istemese de, isteyip istemediğini henüz bilmiyorum ben. Bakalım. Blokaj koyuyorsa bile, savunma mekanizmasını geliştirmiş olsa bile bunu geçmişinden getirdiği hayal kırıklıkları nedeniyle yapıyor olmasına bağlayacağım. Gelelim kupa yedilisine. Kafa karışıklığı, kafası karışan birileri var. Kim bu? Siz misiniz? Diğer taraf mı? Ne? Münzevi kartı, büyücü kartı, yıldız kartı. Enteresan, nefis. 3 büyük arkanı daha geldi. Neden boğalar videoları 2000, 3000, 4000, 5000, 10.000 olur, 100.000 olur inşallah tıklıyorlar? Çünkü büyük değişimler dediğim gibi. Kupa yedilisi siz misiniz? Karşı taraf mı? Kendinize göre pay biçin. Bir başak etkisi var. Hayatınızdaki kişi başak olabilir. Sizin enerjiniz olabilir. Hermit münzevi başağı birebir anlatır. Büyücü var ve şimdi yıldız kartı geldi. Şimdi karşı taraf blokaj vesaire dedim ya, büyük ihtimalle geçmişten getirdiği hayal kırıklıkları, üzüntüler onda anksiyete yaratıyor. Ya yeniden aynı şeyi yaşarsam? Hayır, kontrollü olmalıyım ki tam bir başağın diyebileceği şeydir. Eğer bu onun enerjisi ise, şimdi buraya getiriyorum. Onun enerjisi ikiye ayrılmış durumda burada. Yahu bırak, bak iyileştiren bir enerji. O da sizin gücünüzü hissediyorsa unutmayın, kupa altılısı var burada. Kupa ikilisi karşılıklı şekilde hislerin ortaklığını ve püritenliğini gösterir. Azize de çıktı. Sezgisel anlamda bir connection varsa aranızda bunu karşı tarafta çok güçlü şekilde hissediyordur. Yıldız bu kartlardan bir tanesidir. Şimdi bir, kupa yedilisini yaratan durum ne? Ben savunmamı bırakıp yepyeni başlangıçlara kendimi vermeli miyim? Yoksa biraz daha kendi içimde kalmalı mıyım? İyileşme sürecimin sonuna geldim, geleceğim. Ama şey de olabilir. Ya ben bu kişiyi, bu boğa kişisini düşündükçe zaten iyileştiğimi hissediyorum. Ona doğru gitmeli miyim? Evrene bunu artık açık ve seçik bir mesaj olarak vermeli miyim? Yoksa biraz daha içimde kalmalı mıyımın getirdiği kafa karışıklığı var gibi. Tılsım ikilisine geleceğim. Tılsım ikilisi de büyük ihtimalle bu enerjinin devamı.
Kılıç Kralı, Tılsım Dörtlüsü ve Tılsım Kralı kartı. Karşı tarafın enerjisi olarak ben okuyacağım. Siz de olabilirsiniz tabii. Yani o kadar güçlü şekilde tesir edebiliyor ki diğer taraf. Eğer aklınızda çok kuvvetli şekilde hissediyorsanız. Kral enerjisi çok fazla. Olgun birinden bahsediyoruz. Sizseniz siz, karşı tarafsa karşı taraf. Kral enerjileri zorlu enerjilerdir de. Yani şanından, şöhretinden şey vermezler, prim vermezler. İçlerinde de kırılgandırlar genelde krallar. Yani dıştan çok karizmatik, çok güçlü vesaire görünebilirler ama içten içe, hele ki kılıç kralı bana hep şey gibi gelir, poker face olarak gelir. İçini okumak çok zordur. Müthiş keskin bir aklı vardır ve karşı tarafı da hakikaten böyle konuşur konuşmaz anlar, keser, biçer. Kova, ikizler, terazi çok girmez buraya ama yine de terazinin kartlarından biridir. Karşı tarafın enerjisi olabilir. Şimdi kupa yedilisi her kimse, sizseniz siz, karşı tarafsa karşı taraf. Az önce bunun yorumunu yaptım. Onun dualiteyi yaratan, kararsızlığını yaratan durum, tekrar ediyorum, mantıklı olması, elindekini kaybetmemesi, kaybetmeme telaşı. Yani ben varımı yoğumu kaybeder miyim? Bu şey değil, parasal maddi kayıp olarak düşünmeyin ki tılsım dörtlüsü sizin kartlarınızdan biridir. Tılsım kralı pekala sizi yansıtabilir. Diğer toprak burçlarını da yansıtabilir. Şeydir, ben kendimi açarsam bu liman güvenli mi? Bu limanın güvenli olup olmadığına karar verdikten sonra ben ancak bu gemiyi yoldan çıkarabilirim diyor. Hemen altında da bu güvenli limanın tılsım kralı var. Burada geldi. Hemen altında Azize var. Geldi. Normalde bunlar alınmaz ama dikkatimi çektiği için söylüyorum. Devam edelim. Evet. Tılsım ikilisi ne dedik? İyice güvendikten sonra bir şeyler açılacaksa açılacak. Ya siz kalbinizi açmayı bu koşula bağlıyorsunuz ya da karşı taraf. Ama ortada buz gibi bir püriten aşk var. Kupa prensini çok severim ben. Şapşal aşk kartı derim ben. Çıkar yoktur, hesap kitap yoktur. Hissediyorum, ben bunu hissediyorum diyorsunuz. Bakalım şimdi ne çıkacak oradan. Kupa prensi, kule kartı geldi, kupa kralı geldi. Nefis, Aziz kartı. Ne dedim ben en başta? Azize'yi, Aziz'i vesaire bekliyorum. Aziz de geldi. Kupa kralı. Bakın püriten bir taraf, yaş farkı olabilir mi aranızda? Yorum bırakın gerçekten, bilmiyorum. Bir taraf kupa prensi, bir taraf kupa kralı. Birbirlerine doğru gidiyorlar. Harika da yapıyorlar. Ama bu sarsıntılı olacak biraz. Uzun süreli bir ilişki olma ihtimali çok yüksek. Evliliğe gidiyor olma ihtimali çok yüksek. Evlilik ihtimali zaten düşünülüyorsa, yani baştan zaten hani bazı insanlar karşınıza çıkar da dersiniz ya, the one, İngilizce'de böyle denir. Türkçe'ye birebir çevirdiğimiz anlamsız oluyor ama bu işte o kişi, aradığım kişi.
Yolun sonunu görüyorum ben bununla. Öyle bir enerjiye kapılmışsa, özellikle şuradaki kararsız kılıç dokuzlusu tarafı onun korkusunu yaşıyor olabilir. Hele geçmişinden getirdiği dediğim gibi hayal kırıklıkları varsa, kılıç üçlüsü durumu varsa o biraz bu aşka doğru gitmesinde onun tökezlemesine yol açabilir. Ne olursa olsun konfor alanından çıkmak gerekiyor. Özellikle ödül büyükse. Bunu da burada not olarak düşeyim. Gelelim şimdi kupa altılısına. Çok merak ediyorum. Orada bakalım başka hangi aşk kartları çıkacak. <laughs> Bekliyorum. Şöyle kartları da sizin gözünüzün önünde karayım. Yandan kart çıkarttım falan <laughs> düşünmeyin. Kupa altılısı. Tılsım dokuzlusu şuradaki kart. Vel kartı. Bu deste içerisinde yeni bir karttır ama İmparatoriçe olarak diyebiliriz. Kız kardeşi derim ben ona. Kupa yedilisi geldi tekrar. Evet. Püriten bir aşk seziliyor. Yepyeni bir potansiyel görülüyor orada. Kupa altılısı. Şimdi bu sizin geçmiş enerjiniz diye. Kupa altılısı sezinliyor. Bu benim diğer yarım. Yani sizi diğer yarım olarak görüyor ya da siz karşı tarafı diğer yarısı olarak görüyorsunuz. Kupa altılısı hissiyatını yaşatan. Kupa yedilisi neredeydi? Buradaydı. Şuradaki kupa yedilisi kimse eğer orada kafa karışıklığını yaşayanın ta kendisi de o. Sezinliyor, hissediyor, hissetme var. Tılsım dokuzlusu benim diğer yarım ama acaba mı? Tekrar bir soru işareti. Peki kılıç üçlüsüne şimdi bakacağız. Bakalım orada ne çıkacak? Kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsü. Kanayan bir kalp. Enteresan. İmparator düştü alacağım. Kupa prensi. Aha. Değnek sekizlisi. La la la. İletişime geçme isteği var. Aa, çok enteresan. Bir şey söyleyeceğim. Bunu ilk defa söylüyorum. Yani çok uzun zamandır açılım vesaire yaptığım için hani çok tecrübe şudur budur demeyeceğim de bunu kolay kolay söylemem. Şimdi burada bana öyle geliyor ki bir acı çeken taraf, bir ayrılık vesaire yok. Ben pür, yeni başlayan bir ilişki sezinliyorum. Yani geri geliş vesaire değil de past life connection, inanırsınız inanmazsınız. Yani geçmiş, biz başka yerlerden birbirimizi tanıyoruz. Bunun üzerine de çok düşündüm ama şöyle bir şey var. Hani inançlarınız doğrultusunda lütfen bunu alın. Ben ilgili olduğum için araştırıyorum. Alemlerin Rabbi diye söz ediyoruz. Alemler orada çoğul olarak kullanıyorsa birden fazla alemden bahsediyoruz. Zaman ve mekandan bağımsız olarak düşündüğümüzde birden fazla hayat yaşamış olma ihtimalimiz çok fazla. Buradan yola çıkarak işte bu past life, ya ben seni bir yerlerden tanıyorum. Bundan önceki alemlerin bir tanesine tanışmış olabilirsiniz. Bu kuvvetli ruh, Biriyle tanışırsınız. Bu sadece evleneceğiniz kişi olmak zorunda değil. Arkadaşlarınızdan biri de olabilir. Hani bazı insanlarla tanışırsınız da çok sıcak hissedersiniz. Birden iletişim kurarsınız ya. İşte orada yakaladığınız o güçlü iletişim. Şimdi buraya dönelim. Ben ona yoracağım. Yani özür olarak da gelir bu. Eskinin geriye dönüşü olarak da yorumlanır. Ben ona çok yormayacağım burada. Aslında kupa üçlüsü, pardon, kılıç üçlüsü varken ona da yorulabilir ama şimdi öyle kartlar geldi ki kılıç üçlüsünün üzerine değnek sekizlisi geldi, kupa prensi geldi ki şuradaki kart imparator kartı geldi. Bakın kral kartları imparator. Çok güçlü kartlar. Karşı tarafı ben meskülen kimse bu ilişkide onu anlatan kartlar. Kupa prensi ne yapmaya çalışıyor? <laughs> İmparatora kupa uzatmaya çalışıyor. Ya sen kimsin de imparatora kupa uzatıyorsun? Bu ne cesaret derler adama ama öyle püriten bir aşk ki. Yani gitmek istiyor. Çünkü o chariot, yani savaş arabası gidecek, onu durduramazsınız. Hisleriyle yaşayan, temptation ile yaşayan, güdüleriyle yaşayan biri ama imparatora bakın hiç de oralı değil. Ama imparator oralı değil mi acaba? Biraz öyle duvarlarını örmüş şekilde biraz duracak mı öyle? O bilinmez. Bir, imparatorun öyle durmasının sebebi bu kalp kırıklığı olabilir. Geçmişten getirdiği kılıç dokuzlusunu da ben ona yordum. İki, İmparatorda hiçbir kalp acısı vesaire olmayabilir, tamam mı? Yani bir ayrılık şu bu bırakmış olabilir. İletişime geçmemekte direndiği için kalbi acıyor olabilir. İlk defa bunu söyledim. Ne demek bu? Yani geçecek iletişimi. Eğer şu oklarını yaydan çıkaramazsa o imparator şu duruma düşeceğini bence düşünüyor. Kalbinin acıyacağını düşünüyor. Pişman olacağını düşünüyor. Aşırı yorum olarak kabul edebilirsiniz. Bu siz de olabilir. İmparator kimse şuradaki prense ben yazık etmemeliyim diyor bana kalırsa. Ve okların yönüne bakarsanız da şöyle tutacağım. Sanki imparatorun baş hizasından kupa prensine doğru geliyor. Kupaya karşılık oklar geliyor. İletişim bekleyin. Bir iletişim kartıdır o, hız kartıdır ve şeydir de, çekim kartlarından bir tanesidir de. Şimdi kupa dörtlüsüne gelelim. Kilit. Kim orada o isteksizlik? İmparator geri mi cayıyor, vaz mı cayıyor? Vaz cayma. Çok <laughs> severim bunu söylemeyi, vaz cayma. İmparator vaz mı geçiyor? Ben yerimde sayacağım, yeniden münzevi enerjisine mi döneceğim diyor. Göreceğiz. Tılsım yedilisi, tılsım ikilisi, back and forth tabii ki şeytan kartı. Olur, olur. Çok kolay değil bu işler. Gitme, iletişime geçme isteği ama dönüyor ve diyor ki biraz daha ben işime döneyim. Tılsım kralı burada. Biraz daha vakit alsın, biraz daha ben düşüneceğim.
Ama bir tarafı da yine gel diyor. Şeytan enerjisini her zaman kötüye yorumlamak olmaz. Müthiş bir çekim olabilir arada, gelmeye çalışıyor olabilir ya da gelmeye çalışırken içindeki korkular depreşiyor. Şimdi kupa dörtlüsü ve şeytan bir araya geldiğinde bir şeyleri abartma, isteksizliği de abartma, görmemeyi de abartma. Bir şeyler var buz gibi ortada ama kararsızlık, kararsızlık, kararsızlık. Şimdi gelelim kılıç altılısına. Kılıç altılısı bakalım. Bu da kilit aslında. Kim nereye gidiyor? Tılsım Kraliçesi, Adalet Kartı, İmparatoriçe. Wow, wow, wow. İki büyük arkana daha geldi. Şimdi aranızda bilmiyorum fiziksel mesafe var mı yok mu? Bir taraf bir şeyleri hayatında geride bırakırken aslında eskiyi de temizliyor. Ektiği rüzgarları ne var ne yok. Büyük ihtimalle endişelerini temizliyor. Çünkü bu kral, imparator, buradaki kılıç kralı, tılsım kralı diğer yarısını buldu. İmparator diğer yarısını buldu. Bir, imparator imparatoriçesini buldu. İki, tılsım kralı tılsım kraliçesini buldu. Meskülen, feminen enerji kimse kendinize göre yorumlayın. Burada müthiş bir potansiyel var. Divine Connection denir bunlar. Divine Counterpart, ilahi eşleşimler denir. Arada Justice'in gelmesi bunu iyice kuvvetlendiriyor. İnanılabilir. Dengenin olduğu şeylerdir. Çünkü kraliçe kral birbirinin dengidir. İmparatoriçe imparator birbirinin dengidir. Bunun anlaşılması için de ama yol kat edilmesi gerekiyor. Bu yolu siz mi kat edeceksiniz? Karşı taraf mı kat edecek? Bilmiyorum ama şuradaki <laughs> söyleyemedim adını. Değnek sekizlisi ve buradaki kılıç altılısı kartı bana sanki ufukta bir seyahat var gibi görünüyor, dedirtiyor. Yazın olur mu bilmiyorum. Benden bu kadar sevgili boğalar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse yorum bırakmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.